İmkansız, bu mümkün değil.
Rose,
O binanın yıkıldığını gördüm. Hayatta kal hayatta olmasına imkan yok.
onu gerçekten gördün mü? Aşağıya gitmek ve...
Hayır ama Warren vurulduğunu söylerse vurulduğunu biliyorsun. Bunu yapmasına imkan yok. Zar zor başardı.
Ne olursa olsun işte buradayım.
O zaman sıra bende. Warren'ın şansı vardı. Bir dahaki sefere onu bulacağım.
Biz bunu gerçekten tartışmamız gerekiyor.
Orada iyi iş çıkardın.
Teşekkürler. Şimdi ne olacak?
Şimdi, e, şimdi...
Warren!
Fosse tekrardan hoş geldin.
Kapa çeneni, beni özlediğini biliyorum. Onlar terfi ben. Warren.
Biliyorum.
Senin suçun değil mi? Sen asit değil mi? Yeni görev koordinatörü.
Seninle çalışmayı dört gözle bekliyorum.
Dan haklısın. Hadi işe koyulalım.
Evet. İki yıl sonra tekrardan geldim. Tekrardan geldim.
Silahlı birine gizlice yaklaşmamanın akıllı olmadığını biliyorsun.
Dur, ateş etme. Warren beni seni bulmam için gönderdi.
Buna tekrar grup kahramanında yenecek zaman olmadığını söyle.
Bizim için yeni bir görev var. Kritik olduğunu söyledi. Sanırım yine çıkıyoruz.
Tıpkı yerleştirdiğim gibi Warren'a yakın olacağımı söyle.
Rose, iyi misin?
Sadece yorgun. Hey, sen bu silahı nereden buldun?
Gül. Ne var?
Özel bir at mı? Daha önce hiç böylesini görmedim.
Bu bir hediye, eskisi, eskiden tanıdığım birinden.
Onu aldığın için kötü hissediyorum.
Hayır, bana geçti ve sana emanet ediyorum.
Ki.
Ne var?
Benim ismim Rachel.